Arkadaşlar bu videomuzda basınç ve rüzgarlarla ile ilgili soru çözeceğiz arkadaşlar. Evet, birinci sorumuz arkadaşlar. K ve L merkezi ile ilgili hangisine ulaşılamaz diyor. Arkadaşlar K merkezine etkili rüzgarlar sıcak karakteridir. Buna ulaşamıyoruz arkadaşlar. K merkezine yağış oluşumu, evet ulaşabiliyoruz alçak basınç olduğu için. L merkezine basınç merkezden çevresine göre bir hava akımı var. Yani merkezde basınç fazla, çevreye göre daha azdır. Çevresine daha azdır arkadaşlar. Buna da ulaşabiliyoruz. E şıkkına ulaşamıyoruz arkadaşlar. Evet, atmosfer basıncı ile ilgili aşağıdaki ifadenin hangisi yanlıştır diyor. Bize yanlış olan soruyor arkadaşlarım. Bir merkezde basınç değişimi neden olan temel faktör sıcaklık değişmesidir. Doğru arkadaşlarım. Yer çekimi arttıkça atmosfer basıncı artar. Evet doğru. Yer çekimiyle basınç arasında doğru orantı vardır. Yer çekimiyle basınç arasında doğru orantı vardır. otuzuncu enlemler dinamik yüksek basınçlar, evet doğrudur. otuzuncu enlemler çevresinde D Y B dediğimiz dinamik yüksek basınç alanları vardır. Alçak basınç alanlarında genellikle hava açık ve gökyüzü bulutsuzdur. Alçak basınç alanlarında hava kapalı, gökyüzü kapalı arkadaşlarım ve bulut vardır. O zaman doğru cevap D şıkkıdır. O zaman doğru cevap D şıkkıdır. Yukarıdaki haritada numaralanmış merkezlerden hangisi yıl boyunca termik alçak basınç alanı olarak bilinir diyor gençler. Termik alçak basınç alanıdır diyor. Arkadaşlar termik alçak basınç ekvatorda, ekvatorda ve kutuplarda oluşur arkadaşlar. Termik basınçlar ekvatorda ve kutuplarda oluşur. Alçak basınç derse ekvatora alacağız. Yüksek basınç derse kutuplara alacağız arkadaşlar. O zaman doğru cevap B şıkkıdır. iki numaranın olduğu yer alçak basınçtır. Yukarıda herhangi bir artış görülmesi atmosfer basıncının yükselmesine neden olur diyor. Atmosferik gazların yoğunluğu artarsa basınç da artar arkadaşlarım. Atmosferik gazların yoğunluğu artarsa basınç da artar arkadaşlar. Sıcaklık arttıkça basınç azalır. Yükselti arttıkça basınç azalır. Yer çekimi arttıkça basınç artar. Doğru cevap B şıkkı arkadaşlar. Doğru cevap B şıkkı arkadaşlar.
otuzuncu enlemler yıl boyunca dinamik yüksek basınç etkisindedir. Evet. Bu enlemde basınç kuşağının oluşmasında aşağıdan hangisi etkili olduğu söylenebilir? Arkadaşlar otuzuncu enlemlerde dinamik basınçları oluşturan faktör, bakın kelimenin anlamından gidelim birlikte, dinamik yani hareket. O zaman otuzuncu enlemlerde dinamik basınçları oluşturan temel faktör dünyanın günlük hareketleri arkadaşlarım. Yani doğru cevap C şıkkı arkadaşlar. Arkadaşlar bu tür sorulara dikkat edelim. Önce bunları bir yorumlayalım birlikte. Eğer basınç merkezleri içeride birleşiyorsa alçak basınç. Bakın içeride birleşiyor alçak basınç. Eğer basınç merkezi çevreye doğru yayılıyorsa bakın burada olduğu gibi arkadaşlar çevreye doğru yayılıyor ise yüksek basınç. O zaman alçak basınç, yüksek basınç. Eğer S harfi çiziyorsa kuzey yarımküre, ters S çiziyorsa güney yarımküre arkadaşlar. Yukarıdaki basınç merkezi hangilerinin alçak basınç olduğu, yani içeride birleşenler soruyor arkadaşlar. O zaman içeride birleşenler, içeride birleşenler bir ve iki olan B şıkkı alçak basınç, üç ve dört yüksek basınç arkadaşlar. Doğru cevap B şıkkı. Evet, aşağıda yeryüzündeki sürekli basınç merkezleri verilmiş. Hemen şöyle bir tanımlayalım arkadaşlarım. Ekvatorda termik alçak basınç, otuzuncu enlemlerde dinamik yüksek basınç, altmışıncı enlemlerde dinamik alçak basınç ve doksanıncı enlemlerde dinamik yüksek basınç arkadaşlar. Bunları birlikte bir değerlendirmeye alalım arkadaşlar. Yükselici hava hareketleri diyor arkadaşlar. Arkadaşlar yükselici hava hareketleri alçak basınç alanlarında oluşur. Evet, ekvator alçak basınçtı ve altmışıncı enlemler alçak basınçtı. O zaman doğru cevap arkadaşlarım C şıkkındaki bir ve üçte yükselici hava hareketleri var. Yukarıda verilen derece verilen sürekli basınç alanlarından hangileri ısınma ya da soğumaya bağlı? Yani arkadaşlarım termik basınç soruyor arkadaşlar. Yani termik basınç alanları soruyor gençler. O zaman termik basınç alanlarında yani dört numaranın bulunduğu yer termik basınç alanları ve kutupların bulunduğu alanlar termik basınç alanları arkadaşlarım. O zaman doğru cevap, doğru cevap bir ve dördün bulunduğu C şıkkında ısınma ve soğumaya bağlı olarak ortaya çıkar arkadaşlar. Dinamikler ise, dinamikler ise günlük harekete bağlı olarak ortaya çıkar arkadaşlar. Dinamikler ise günlük harekete bağlı olarak ortaya çıkar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yıl boyunca alçalıcı hareketlerin etkisinde kalan bir merkez. Arkadaşlarım eğer alçalıcı hareketleri varsa yüksek basınçtır gençler. Yüksek basınç alanlar nereler? otuzuncu enlemler ve doksanıncı enlemler. Hangisi kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar buralar dünyada en az yağış alan yerler. Peki buraların ortak özelliği nedir? D şıkkındaki yüksek basınç alanları olması. Meltem rüzgarları ile ilgili aşağıdakiler hangisi yanlıştır diyor. Arkadaşlar Meltem rüzgarları günlük basınç farkından oluşur. Doğrudur. Etki alanları dardır. Evet, Meltemlerin etki alanları dardır. Doğrudur. Gece ve gündüzün sıcaklık değişimine neden oluyor gece ve gündüz. Ve bu da yön değiştirmelerine neden oluyor. Doğrudur. Hızları azdır. Evet, hızları azdır. Doğrudur. Dinamik basınç alanları değil, termik basınç alanlarına göre oluşur. Doğru cevap E şıkkı. Bu izobar haritasında arkadaşlar izobar haritası rüzgarların basıncı gösteren haritalar gençler. Rüzgarın hızı fazla olandan, hızı fazla olandan az olana doğru sıralayın diyor arkadaşlar. Arkadaşlar eğer izobar haritalarında aradaki mesafe kısaysa rüzgar hızlı, aradaki mesafe uzunsa rüzgarın hızı azdır. Nerede? Basınç farkları aynıysa arkadaşlar. O zaman doğru cevap, doğru cevap A şıkkı arkadaşlarım. Rüzgarın hızı en fazla olan bir numara, en az olan üç numara. Bazı özelliklerden rüzgar aşağıdakilerden hangisi diyor arkadaşlar. Rüzgar aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Dinamik yüksek basınç alanlarından dinamik alçak basınç alanına doğru esiyor. Arkadaşlar dinamik yüksek basınç alanlarından dinamik alçak basınç alanlarına doğru esen tek rüzgarımız batı rüzgarlarıdır arkadaşlar. Orta kuşak karaların batı kıyılarına bol yağış bırakıyor. Nerede? Orta kuşakta. O zaman batı rüzgarlarını hala tanımlamaya devam ediyoruz. Yıl boyunca aynı yönde eserler. Çünkü adı üstünde batı rüzgarları sürekli rüzgardır. O zaman doğru cevap C şıkkı arkadaşlar.
Şekildeki rüzgarların numara merkezinin hangisinde daha sıcak ve kuru? Arkadaşlar dağlık alanlarda diyorsa ve dağı aşan diyorsa arkadaşlar, dağı aşan diyorsa föhndür arkadaşlar. Fön rüzgarının kurutucu etkisi ne kadar yüksekten gelirse kurutucu etkisi o kadar fazladır. O zaman doğru cevap E şıkkındaki beş numaranın olduğu yerde rüzgarın kurutucu etkisi ve sıcaklığı fazladır. O zaman doğru cevap E şıkkını al. Arkadaşlar bu tür sorularda şuna dikkat edeceğiz. Ekvatordan gelenler sıcaklığı artırır, kutuplardan gelenler sıcaklığı azaltır. O zaman P arkadaşlar, P kutuplara geliyor arkadaşlar. Bakın P kutuplardan geliyor. Yani sıcaklığı düşürecek arkadaşlar. Sıcaklığı düşürecek. Sıcaklığı düşürür olanları bir bulalım beraber. Evet, iki şıkkımızda sıcaklığı, hatta üç şıkkımızda alalım. Diğer şıkkımızda alalım arkadaşlarım. Sıcaklığı düşürür alıyoruz. Evet, sıcaklığı düşürür arkadaşlar. P kutuplardan ekvatora geliyor. Bakın yine gençler, yukarıdan geliyor. O zaman yine düşürür alacağız arkadaşlar. R ekvatordan S'ye doğru gidiyor. Yani ekvatordan kutuplara doğru. O zaman artırır. Yani yükseltir alacağız arkadaşlar. O zaman doğru cevap C şıkkı arkadaşlar. Okla hareket yönü gösterilen sürekli rüzgarların hangilerinin yönü yanlıştır? Arkadaşlar sürekli rüzgarlar üç tane. Hemen onlardan kısa bir bilgi verelim. Sürekli rüzgarlar. Evet arkadaşlarım, şu alanda oluşan rüzgarlar alizeler. otuz ile altmışıncı enlemlerde oluşan rüzgarlar batı rüzgarları. altmış ile doksanda oluşan rüzgarlar ise kutup rüzgarları arkadaşlar. Önce bunlara bir karar verelim. Alizeler doğudan gelir arkadaşlar. Alizeler doğudan gelir. Evet, o zaman alize rüzgarları ikisinde de doğru arkadaşlar. Kuzey doğudan geliyor, doğru. üç numaraya bakıyorum arkadaşlar, doğudan gelmesi lazım. Şu yönde gitmesi lazım o zaman. Güneydoğudan gelmesi gerekir. O zaman üç numara yanlış. Evet, bir numaraya bakıyorum arkadaşlar. Bu bölgede batı rüzgarlar etkili arkadaşlar. Batı rüzgarları adı üstünde batıdan gelir. Yani batı yönü şu yöndür arkadaşlar. Batı yönü burasıdır. O zaman bir numara yanlış. dört numaraya bakıyorum. Evet, batıdan geliyor. Batı yönü doğru. Kutup rüzgarları doğudan gelir. Evet, ikisine doğudan gelmiş. O zaman doğru cevap B şıkkı olan bir ve üç numara yanlış çizilmiş arkadaşlar. bir ve üç numara yanlış çizilmiş gençler.
Arkadaşlar bu tür sorularda öncelikle şuna bilgi verelim. Rüzgar gülünde çizgi nerede uzunsa rüzgar hakim rüzgar yönü burası arkadaşlar. Ve yer şekilleri bu yönde uzanır. Bir daha rüzgar gülünde çizgi nerede uzunsa hakim rüzgar yönü ya da yer şekillerinin uzanış doğrultusu aynıdır. O zaman bu bilgiye göre rüzgar frekansına bakarak bu merkez için hangisi söylenebilir diyor arkadaşlar. Arkadaşlarım burada hakim rüzgar yönü aynı olanı ya da yer şekillerinin uzanış doğrultusu aynı olan bulacağız. Evet, doğru cevap ikinci merkezde kuzeyden rüzgar yağış getirir diyor arkadaşlarım. Her iki merkezde doğudan esen rüzgarın esiş hızları aynıdır. Arkadaşlarım hızını bilemiyoruz. Evet, ikinci merkeze kuzeyden esen rüzgar yağış getirir. Yağışı bilemiyoruz arkadaşlarım. Birinci merkeze kuzeyden esen rüzgarın sıcaklığı düşürür diyor, bilemiyoruz arkadaşlar. Her iki merkeze yer şeklinin uzanış yönü birbirine benzer. Evet doğru. Ne dedik arkadaşlar biraz önce? Yer şekilleriyle ilgili uzanış yönüyle ilgili bilgi alabiliriz arkadaşlar. O zaman doğru cevap D şıkkıdır arkadaşlar. Doğru cevap D şıkkıdır arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki de maksimum nemle ilgili, yani nemle ilgili de bir, birkaç tane soru çözelim. Nemle ilgili birkaç soru çözelim. Bir hava kütlesi maksimum düzenli olarak artması. Arkadaşlar maksimum nem artıyor ise sıcaklık artıyor demektir. Maksimum nem sıcaklık ile doğru orantılı. O zaman doğru cevap C şıkkı arkadaşlar. Evet. Hangisinde mutlak nem daha fazladır? Arkadaşlar mutlak nemin fazla olduğu yerlerin ortak özellikleri şu arkadaşlar. Sıcak olacak ve su olacak. Peki bu bilgiye göre sıcak olup su olan yer dört numarayla gösterilen ekvator ve çevresi yani. O zaman doğru cevap D şıkkı arkadaşlar. Arkadaşlar diğerleri bir ve iki soğuk. Mutlak nem azdır. üç ve beş kurak çöl bu bölgeler arkadaşlar. üç Büyük Sahra Çölü, beş numara Avustralya Çölü. Bu bölgede kurak arkadaşlarım. Bu bölgede kurak. O zaman doğru cevap arkadaşlarım. O zaman doğru cevap arkadaşlarım D şıkkı. Evet, buna göre hangi hava kütlesi sıcaklık ortalaması en yüksektir? Mutlak nemle birbirine eşit olan beş farklı hava kütlesinin bağıl nem veriliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bağıl nem sıcaklıkla ters orantılı. O zaman bağıl nemi fazla olan bölgelerde sıcaklık düşüktür. Sevgili arkadaşlarım, hangisinin sıcaklık ortalaması en yüksektir diyor. Bu bilgiye göre bağıl nemi en düşük olan da sıcaklık en yüksektir. O zaman doğru cevap A şıkkı. Bağıl nemin en düşük olduğu yerde sıcaklık en yüksektir arkadaşlar. Arkadaşlar birkaç tane de yağışla ilgili soru çözeceğim. Evet, birkaç tane de yağışla ilgili soru çözeceğim arkadaşlarım. Arkadaşlar yağışla ilgili birkaç tane de soru çözelim. Arkadaşlar cephe yağışları altmışıncı enlemler çevresinde görülür. Hangi söylenebilir diyor. Bağıl nem oranları yıl boyunca yüksektir diyor arkadaşlarım. Bağıl nem oranları yıl boyunca yüksek değildir. Cephe yağışlarında bağıl nem yoktur. Maksimum nem miktarı çok azdır. Hayır. Sıcak ve soğuk hava kütlelerinin karşı. Evet gençler. Cephe yağışının ortak özelliği gençler sıcak ve soğuk hava kütlelerinin karşılaşmasıdır. O zaman doğru cevap C şıkkı arkadaşlarım. Doğru cevap C şıkkı. Evet, birkaç tane daha. Evet, haritada numaralanmış alan yağış özellikleri ile ilgili hangisi yanlıştır diyor arkadaşlarım. Yağış özellikleri soru. Birlikte bakalım. iki ve beşinci alanlar. Arkadaşlar iki numara Büyük Sahra Çölü. beş numara Avustralya Çölü. Alanlar diğerine göre daha az yağış alır. Doğru. Daha yağış alıyor arkadaşlar. üç alanda hakim yağış türü konveksiyon. Arkadaşlar konveksiyonel yağışlar. Konveksiyonel yağışlar ekvatoral bölgede görülür. Doğrudur. Dördüncü alan yamaç yağışlar vardır. Arkadaşlar dördüncü alan Himalaya dağlarının bulunduğu Hindistan ve çevresinde yamaç yağışları hakimdir. Doğrudur. bir ve üçüncü alanda yağış rejimi düzenlidir. Arkadaşlar bir numara Batı Avrupa, üç numara Ekvator her mevsim yağışıdır ve yağış rejimi düzenlidir. Doğrudur. dört ve beşinci alanda daha çok cephe. Arkadaşlar cephe yağışları, cephe yağışları orta kuşakta görülür. dört numara ve beş numara ise sıcak kuşaktadır. Cephe yağışı görülmez. Doğru cevap E şıkkıdır arkadaşlar. Etkin olduğu sıcaklık sıfır dereceden düşüktür diyor arkadaşlarım. Sıcaklık sıfır dereceden düşüktür diyor arkadaşlarım. Arkadaşlar sis oluşumu her eko ortamda da oluşabilir. Çiğ sıcaklığın sıfır santigrat üzerinde oluştuğu alanlarda oluşur. Kırağı da sıcaklık sıfır santigrat derecenin altındadır. Ve kırç sarkan buz kütledir arkadaşlar, arkadaşlarım. Orada da sıcaklık sıfır santigrat derecenin altındadır. O zaman doğru cevap E şıkkıdır arkadaşlarım. üç ve dörtte sıcaklık sıfır santigrat derecenin altında oluşur arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu videomuzda basınç, rüzgar, nem ve yağışla ilgili soru çözdük. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.